Herkese selamlar dostlar. Bugün size iki bin yirmi dört yılı balıkçı barınak yıllık bağlama ücretlerini açıklayacağım. Ama onun öncesinde çok ufak ve çok önemli bilgiler vereceğim. Sonrasında da fiyatlarını söyleyeceğim. Balıkçı barınakları ve marina konusunda bütün amatör denizciler dertli. Kimisi yer bulamıyor diye dertli, kimisi fiyatlar yüksek diye dertli. Yani bağlayan da dertli, bağlayamayan da dertli. Peki bu nasıl çözülecek? Bir, Denizcilik Bakanlığı kurulması lazım. Denizcilik Bakanlığı kurulması da birazcık zaman alır veya zor gibi gözüküyor. Benim hiç umudum yok, açık söyleyeyim. Yani ben öyle bir bakanlığın kurulacağını zannetmiyorum. İnşallah kurulur ve ben bunu defalarca da dile getirdim. Denizcilik Bakanlığı kurulması lazım diye. Koskoca denizlerimiz müdürlük sistemiyle yönetiliyor, biliyor musunuz? Çok acı bir durum maalesef. Ülke neredeyse ada olmaya ramak kalmış. Yani doğudan bağlantıyı bir kessek, sınırdan bağlantıyı kessek adayız biz aslında. Ada ülkesi olacak. Olabilirdi yani, ramak kalmış. Bir doğudan bir hat var. Orada da bir deniz olsa biz adayız. Üç tarafımız denizle çevrili, bir taraf sadece karaya bağlı ama Denizcilik Bakanlığımız yok. Olacak iş değil. Dünyanın hiçbir yerinde de böyle bir şey yoktur yani. Neyse, Denizcilik Bakanlığı'nın ben kurulacağını çok ümit etmiyorum dostlar. Peki bunun ikinci hızlı çözümü ne? Bence tekne üreticileri hepsi bir araya gelecek, bir araya toplaşacaklar ve bakanlığa diyecekler ki biz marina ve balıkçı barınağı istiyoruz. Hepsi bir araya gelip bakanlığın yolunu tutarsa, ses getirirse, elini taşın altına koyarsa barınak ve marinalar en azından gündeme gelir. Tekne üreticileri o kadar bir araya gelmiyorlar ki abi. Ve ben çok kızıyorum. Bunları da söylüyorum. Ve şu an onlar beni izliyor, biliyorum yani. Çoğu da beni izler zaten. Çoğu da beni tanır. Ben de onları tanırım. Ama eleştiriyorum abi bu konuda sizi. Tekne üreticilerini eleştiriyorum ben Türkiye'de. Çünkü bir araya gelmiyorlar. Gelmek isteyen kişiler var ama birçok kişi gelmiyor. Yani bu bir iki kişinin istemesiyle olmuyor. Topyekün olması lazım. Fuarda sürekli tekne satışına adapte bir sistemle denizciliği geliştiremezsiniz. Bakın söylüyorum. Sevdiğim insanlar var, abilerim var, kardeşlerim var, dostlarım var. Ama bir araya geleceksiniz. Önce siz tekne üreticisi olarak elinizi taşın altına koyacaksınız. Diyeceksiniz ki kardeşim barınak istiyoruz, biz marina istiyoruz. Önce bunu siz bir dile getirin. Ondan sonrasında biz zaten sizi destekleriz. Ama siz bir araya gelmiyorsunuz ki. Yani üç beş seneye kadar tekne üreticileri Türkiye'de tekne satamayacak hale gelecekler. Bakın eğer ki böyle giderse sistem. Bunu da not edin. Bu videolar kalacak. Hepsi YouTube'da kalıyor. Yıllarca kalıyor. Bunu da not edin. Farkında değil kimse. Hata yaptığınızda da ben eleştiririm. Ve bunu herkesin söylemesi lazım. Yani denizcilikle ilgili içerik yapan, sosyal medyada, YouTube'da, Instagram'da içerik yapan herkesin bunu dile getirmesi lazım. Ama ilk önce adımı tekne üreticisi atacak. Ben ne yaptım? Kendi başıma söyleyeyim. Ben bunu defalarca videolarımda dile getirdim. Denizcilik Bakanlığı dedim, yer yok dedim, marina açılması lazım vesaire. Denizciliğin gelişmesini istiyorum mantığıyla düşündüğüm için İstanbul Bölge Liman Başkanlığı'ndan randevu talep ettim. Başkanla görüşmek ve videoya çekmek için, yani YouTube'a Ve bu konuları konuşmak istedim. Yani barınak yok ve Marmara Denizi çok müsait. Sadece Marmara Denizi değil, her yere barınak yapılabilir. Bu sorunlar çözülebilir. Çok da basit ve devletin de bundan kazancı olacak. Dedim ki sizinle çekim yapmak istiyorum. Barınak konusunu konuşmak istiyorum dedim. Ve bunu YouTube'da yayınlayacağım. Sizin için uygun mu falan filan. Bir kanun varmış. Memurların röportaj vermesi, basın açıklaması gibi maddeyi attılar bana. Dediler ki bu, bu maddeden dolayı biz sizinle çekim yapamayız. O yüzden kusura bakmayın falan dediler. Yani ben kendi başıma bunu yapmaya çalışıyorum. Halbuki bana ne yani, değil mi? Böyle deme yani, diğerlerine bakarsak hepsi öyle. Halbuki bana ne veya sana ne derler. Ama öyle bir şey değil dostlar bu. Asıl üzerine düşmesi gereken kişiler tekne üreticileri. Hiç kimse şey yapmasın. Aa, böyle bir şey yok. Denizciliğe katkıda bulunacaksınız. Dediğimizin üzerinde bir zam geldi. Yaklaşık yüzde yüz bir zam geldi. Hemen söylüyorum, sıfır beş doksan dokuz, yani sıfır beş doksan dokuz metreye kadar otuz bin T L, sıfır beş doksan dokuz metreye kadar otuz bin T L, altı metre ve sekiz doksan dokuz metreye kadar kırk iki bin T L. Bakın, eğer ki ruhsatınızda beş doksan dokuz yazıyorsa teknenizin ölçüsü otuz bin lira veriyorsunuz. altı yazıyorsa yani o bir santimden dolayı kırk iki bin lira veriyorsunuz. Böyle bir şey var teknecilikte, denizcilikte, bilginiz olsun. sekiz doksan dokuza kadar kırk iki bin T L. Yani altı metre sekiz doksan dokuz kırk iki bin T L dostlar. Bir santim yüzünden iki katı vergi çıkıyor ve barınak olarak da yani ona dikkat edin ruhsatta. dokuz metre ve üzerinde ise altmış bin T L. Yani sekiz doksan dokuza kadar kırk iki bin lira verdiniz. Tekneniz sekiz doksan dokuz, kırk iki bin T L. Tekneniz dokuz metre, bir santim var, altmış bin T L ödüyorsunuz. Çok acayip. Evet, böyle ama maalesef. dokuz metre ve sonrasını zaten barınaklar almıyor. Yani dokuz ona kadar böyle ama zaten on iki, on beş, yirmi falan barınaklarda öyle bir yer yok. Öyle bir yapı sistemi de yok zaten. O yüzden dokuz metreye kadar veriyorum. dokuz metre ve üzeri altmış bin T L. sıfır beş doksan dokuz, yani şöyle söyleyeyim, sıfır beş doksan dokuz skalası şu: üç metre bir botunuz var, yine otuz bin lira vereceksiniz. beş doksan dokuz bir tekneniz var, yine otuz bin lira vereceksiniz. bir santim yüzünden fiyatlarınız artıyor, vergileriniz de ona göre artıyor. Ruhsatta yazan rakamınız neyse gerçek odur. Bir gün Karaköy'de İstanbul Liman Başkanlığı'nda tekne satışı yaparken şöyle bir şeyle karşılaştım. Birisi vergi ödemiş, sekiz doksan dokuz atıyorum yedi bin liraysa dokuz metre on dört bin lira diyelim. Afaki konuşuyorum. Adam sekiz doksan dokuz yatırmış. Liman Başkanlığı'ndaki memuru böyle yaptı. Senin dedi ruhsatında dokuz yazıyor. Sen sekiz doksan dokuz yatırmışsın. Adam dedi ki abi bir santim fark için bir şey olmaz. Yok dedi, öyle bir şey yok. Adamı direkt geri gönderdi biliyor musunuz? Vergi dairesine. Git dedi bunu yatır, geri gel dedi.
Bir santim yüzünden. O yüzden böyle bir kural var. Zeytinburnu Balıkçı Barınağı'ndaydım ben daha önce. Orada da Kenan abi var. Her şeyle ilgilenir sağ olsun. Çok güzel bir insandı. Kenan abiyle konuştum bugün. Abi dedim nasıl durumlar? Dedi ki Nedim en az dedi yirmi otuz kişi geliyor günde dedi. Bakar mısınız rakama? Günde yirmi otuz kişi geliyor, soruyor. Yarım metre bile yer yok dedi. Barınaklar da ağzına kadar dolu. Dediğim gibi burada harekete geçecek şu an tek kişi tekne üreticileri dostlar. Tekne üreticileri toplanacaklar. Bakanlığın yolunu tutacaklar. Kusura bakmasınlar. Sadece tekne satmak olmuyor bu iş. Denizciliğe katkı sağlamak gerekiyor. Bugün size balıkçı barınaklarının fiyatlarını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Çözümü de elimden geldiğince. Bunlar hepsi benim fikrim. Ben böyle olacağını, böyle çözüleceğini düşünüyorum. Katılırsınız, katılmazsınız. Eyvallah, saygı duyarım. Ama benim fikirlerim bu yönde. Kendinize de iyi bakın. Nedim Kuru Marin sayfasını takip etmeyi unutmayın Instagram'dan. Ve Nedim Kuru şahsi hesabım var. Nedim Kuru Marin burada. Ve Nedim Kuru hesabını da takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Umarım durumlar çözülür. Umarım her yerimiz barınak olur. Denizci bir ülke oluruz. Denizci bir millet oluruz. Umuyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.